Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Bektaş Yıldırım, Family Kozmetik.
Efendim, son zamanlarda saç dökülmesi ve saç kuruluğu çok fazla soruluyor. Peki bunun için doğal çözümleriniz nelerdir? Ne öneriyorsunuz?
Şimdi saç dökülmesi e, günümüzün hastalığı haline geldi. Saç kırılması, dökülmesi, kepek yapması. Bunlar normalde strese dayalı, strese bağlı e, sıkıntılar ama e, bunun yanı sıra en önemli faktörlerden bir tanesi de doğru ürünlerin kullanılmaması. Şimdi günümüzde marka dediğimiz, isim vermeden e, geçmem gerekiyor burayı. Marka dediğimiz e, ürünlerin birçoğunda tuz kullanılmakta. E, köpürmesi için, ne bileyim biraz daha farklı e, bir kendilerince kalite kattığını düşünerek e, kimyasalların ağırlık kazandığı ürünler saçları dökmeye başladı. Zaten strese bağlı bir e, bu zayıflama ve e, sıkıntılar başladığı için etken olmaya başladı marka dediğimiz ürünler. Biz şu an iç piyasada inanın bölge bayisi olduğum için e, ürün çekmede zorlandığım, sadece yurt dışı ağırlıklı çalışan e, Solex dediğimiz bir şampuanın bölge bayisiyiz. Bunun en büyük özelliği tuzsuz olması. İkinci büyük özelliği de e, yüzde doksanında keratin ve argan e, dediğimiz ürünlerin kullanılması. Keratin ve argan saçların gerçekten yeniden çıkartılması, dökülmenin önüne geçmesi, kepeklenmenin ve saçı dökecek diğer etkenlerin önüne geçmesi gibi ciddi bir e, karşıt ürünler, karşıt e, katmanlar, öyle diyeyim size. Bu Solex tuzsuz. Şu an bunu piyasada çok ciddi fahiş fiyatlara satıyorlar. Biz bölge bayisi olduğumuz için kar marjımız e, ona göre belirleniyor. E, cid, biraz önce de belirttiğim gibi fabrika yurt dışı ağırlıklı çalıştığı için iç piyasaya ürün yetiştirmede zorlanıyor. Bölge bayisi olmamdan kaynaklı bu ürünleri bende hiç eksik olmuyor. O yüzden kullandırdığımız, tavsiye ettiğimiz, özellikle kapalı e, kardeşlerimizin kullanması sonucu teşekkür için dönüşlerin olduğu yine yüzümü aydınlatan ürünlerden bir tanesi. Bunun en büyük özelliği az önce de söyledim, tuzsuz ve keratinli olması. Tuz saçları döker ve yıpratır. Ayrıca e, bunun yine mucizevi iksir dediğimiz duş sonrası kullanılan, artı nemlendirmede, cilt nemlendirmede de dahi kullanabileceğimiz bitkisel ürünlerden, bitkiselden elde edilen bir mucizevi yağ var. Bunu, bu ikiliyi kullandığınız zaman bir ayda saç uzatıp gelip teşekkür edenler, saç dökülmesini durdurup yeniden saç çıkarttığı için teşekkür etmeye gelenler bir hayli fazlalaştı. Çok ciddi ve güzel sonuçlar almaya başladık. O yüzden ee, saç dökülmesi sorunu yaşayanlar muhakkak bu ürünleri denesin isterim.
Artı diğer etken, İster istemez e, bayanlarda bu görsellik önemli, bakım önemli. Saç boyalarına e, yönelik ve kalitesiz boyalara yönelik bir şey var. Ucuz e, olduğu için bir saçı da nasıl olsa dibi bende çıkar gibi bir e, yanlış anlayışla e, böyle kalitesiz ürünlere yönelen e, kardeşlerimiz var. O yanlış yönlenmelerden dolayı saçların yanması, derilerin, hücrelerin zayıflatılması gibi sorunlarla karşı karşıya geliyorlar. Şu an e, tam karşıda gördüğünüz Max'ın ürünleri doğal, natürel, hamile bayanların dahi rahatlıkla kullanabileceği boyalardan. Kaliteli boya, yani aslında çok ciddi rakamlarda değil. Bazı yerlerde duyuyoruz, bizim sattığımız fiyatların iki, fiyat, iki katı fiyatlarına sattıklarını, e, çok ciddi kar marjı koyduklarını haber almaya başladık. E, biz de hem uygun hem e, ürünümüzün arkasındayız. Hem saçları yakmayacak, hücreleri zayıflatmayacak, saç diplerini onaracak. Eğer boyamak zorunda kalan bayanların muhakkak böyle kaliteli bir ürün, arkasından saç bakımını ve hücreleri yenilemek için bitkisel dediğimiz, aynı zamanda bitkisel bu Solex ikilisini kullanırsa, bu ürünle şampuan, bakım yağı ve bu boyaları kullandığı takdirde saçlarındaki farkı çok kısa bir sürede e, göreceklerdir. İşin en önemli tarafını söylüyorum şu an. Az önce söylediğim bu ürünler iade garantili. Beğenilmemesi durumunda, memnun kalınmaması durumunda e, fabrikanın bana verdiği yetki kesinlikle ürünün beğenilmemesi durumunda iade edilsin, bana gönderilsin.